Maşallah bugün de siftahımızı yaptık Allah'ın izniyle. Zencilerin bol param da cebimden fışkırıyor.
Elmas buldum. Gideyim de bu elması götünü siktiğimin patronuna vereyim. Belki çalıştırmazlar artık. Reis bak, kafam kadar elmas buldum. Lütfen salın beni, 15 tane çocuğum var benim.
Lan siktir git işine amına kodumun zencisi, kafana sıkacağım şimdi.
Ananı sikeyim ben senin orospu çocuğu.
Hey maşallah, bu elmaslara bak be.
Hay sikeceğim böyle işi, ne zaman gelecek bu Amerikalılar? Lan oha amına koyayım, elmasa bak. Ben bunu siki buruşmuş patronamı kaptıracağım. Şöyle ağzıma saklayayım.
Lan Squid Game'deki 388 numaraya benzeyen zenci, hemen gel buraya. Ben seni çağırmıyor muyum anasını siktiğim?
Ha siktir.
Elması çıkar ağzından hemen.
Buyurun komutan.
Buradaki herkes bize hizmet etmek zorunda. Kurallardan kenara çıkanı böyle uyarıyoruz.
Çok yoruldum amına koyayım, bacaklarım kırılacak. Oha, bu elmas ne böyle kırmızılı mırmızılı? Neyse, telaş yapmayayım.
Bu hayat bana zor.
Hayır olamaz, zencim intihar etti. Buraya bir tane de doktor almam gerekirdi.
Kaçmanın tam zamanı. Siz çalışmaya devam edin amına kodumun gerizekalıları, ben kaçıyorum.